Bugünkü videomuzda özellikle uzmanların uyarmış olduğu kurban eti ile ilgili bilgileri vereceğiz buradan. Kurban etini çatal, bıçak gibi delici bir gerekçeyle karıştırmayın. Yoksa etin içerisindeki su fazlasıyla dışarı çıkar. Böylece etin hem tadı hem de besin değeri kaybolmaktadır. Bununla ilgili açıklamalarımıza devam edelim. Kurban Bayramı'nda önemli noktalardan biri de kurban etini doğru pişirmek. Doğru pişirerek tükettiğimiz etlerden en iyi şekilde faydalanabiliriz. Bizim sindirim sistemimizin güçlenmesi için önemli bir adım atabiliriz. Bu sayede bayramda hem formunuzu koruyabilir hem de küçülerek kilolardan da kurtulabilirsiniz demişler bu uzmanların görüşü. Uzmanlara göre aslında iç yağ ile yapılan bir kavurma hem vücudumuzu güçlendirir hem de kilo ile mücadelemizde bize fazlasıyla yardımcı olur denilmiştir. Bununla ilgili biraz daha devam edelim. Kurban eti ile ilgili nasıl pişirmesi gerektiği ile ilgili sorulara verilen cevapta ise kurban etimizin çok yağlı kısımlarını iyice temizleyip küp küp doğrayalım. Eti rahatlıkla pişeceği büyüklükte bir tencereye alalım. Kesinlikle tereyağı veya kuru yağ koymayalım. Et kendi yağı ile pişmeye başlanmalıdır. Dördüncü maddemizde ise çatal, bıçak gibi delici bir gerekçeyle karıştırmayalım. Yoksa etin içerisindeki su fazlası ile dışarı çıkar. Böylece etin hem tadı hem de besin değeri kaybolmaktadır. Eti mutlaka çok kısık ateşte ve tencerenin kapağı tam kapalı şekilde kendi suyundan pişirilmesine özen gösterelim. Ve et pişirilirken pişme esnasında tuz eklemeyelim. Etin tam anlamıyla pişmesine gerek yoktur. Suyunun azalması ve yarı yarıya pişme işlemi gerçekleşmesi yeterlidir demişler uzmanlar bu konuda. Etin besin değerini kaybetmemesi için çok hızlı pişmemiz gerekiyor. Büyükçe bir derin tava iç yağını, organları çevreleyen ve besin değeri çok yüksek olan yağ çok küçük parçalara ayırıp bu tavada yavaş ateşte iyice eriyene kadar pişirin. Bu yağın miktarı etin %25'i kadar olmalıdır. Yani 1 kilo ete karşılık 250 gram iç yağ kullanılmalıdır. Daha sonra bu yağı pişirdiğimiz etin içerisine karıştırıp pişirmeye devam etmeliyiz. Etin suyu tam olarak çekildiğinde tuz ve baharatlar ekleyerek afiyet ile yiyebiliriz. Evet, bu uzmanların kurban eti ile ilgili, kısacası et ile ilgili belirlemiş olduğu görüşleridir.
Yani bilinenin aksine yağlı yemekler bizi şişmanlatmaz. Yağ ve proteini yememek veya onların sindirimini sağlayamamak bizi şişmanlatır. İster kavurma ister haşlama olsun. Bu bayramda sağlıklı pişirilen et yemeklerini bol bol tüketelim demiş. Yine bununla ilgili kurban etiyle ilgili insan sağlığı ile ilgili kısa bir şey daha değinelim. Yani insan damarları temizleyen besinlerle ilgili tüm dünyada en çok görülen ve ölümle sonuçlanan riski yüksek olan hastalıkların başında kalp ve damar hastalıkları yer almaktadır. Bunların önüne geçmek için sağlıklı yaşamın anahtar besinlerinden biri olan zeytinyağı düzenli kullanımda kalp ve damar hastalıkları ile karşılaşma riskini %50 oranda azaltıyor. Uzmanların da sıkça tavsiye ettiği zeytinyağı içerisindeki antioksidanlar sayesinde kalbi koruyor ve tansiyon gibi rahatsızlıkları da ortadan kaldırıyor. Bademle devam edelim. Bu da aynı zamanda yine kalp için çok sağlıklı ve derman. Yani her derde deva olan badem damarlarda kan yollarını temizliyor ve kalbin daha sağlıklı olmasını sağlıyor. Tekli doymamış yağ, lif ve antioksidan içerikli sayesinde damar ve kalp dostu bir besin olarak önerilmektedir. Tarçın da çok önemliymiş burada. Tarçın da kan şekerini düşürmesi ve dengelemesi sayesinde tarçın tam bir antioksidan deposudur. Bu sayede kalbe giden damar yollarını temizliyor, tıkanıkların oluşmasını engelliyor. Tarçın günde bir çay kaşığı kadar tüketildiğinde damar yollarındaki rahatsızlık riskini %26 oranda azaltıyor. Yulafla devam edelim. Yulaf da yine tam bir lif deposu olan yulaf düzenli bir şekilde tüketildiğinde kalp ve damar yollarını temizleyebilmektedir. Ayrıca kolesterolü düşüren yulaf özellikle öğlen yemeklerinde tüketildiğinde sağlık için son derece yararlı olmakta diye belirtilmiş bu konuda uzman görüşleri. Yine nar ile devam edelim. Nar renginden de anlaşılacağı üzere bir kalp dostu olan nar vücudumuzdaki damarların daha aktif ve uzun ömürlü çalışmasını sağlamaktadır. Bünyesindeki antioksidanlar sayesinde nar düzenli kullanımda sağlıklı bir yaşamın sırrı haline gelebilmektedir.
Zerdeçal ise yemeklerde kullanılan ya da çay olarak da tüketilebilen zerdeçal damarları temizlemekle birlikte damar sertliği gibi sorunların da ortada kalkmasını sağlamaktadır. Brokoli ise demir ve vitamin ve mineral deposu olan brokoli, K vitamini ve lif açısından son derece zengin, damarlardaki kalsiyum oranını dengeliyor ve kolesterolü de ortadan kaldırıyor. Yeşil çay ile devam edelim. Yeşil çay da özellikle strese karşı etkinliğiyle bilinen yeşil çay aynı zamanda kalp ve damar dostudur. Antioksidan bakımından çok zengin olan bu çayı günde bir bardak olacak şekilde düzenli kullanmanız damar sağlığınız için oldukça önemlidir. Roka ile devam edelim. Roka da yine enerji veren, toksinlerden arınmanızı sağlayan rokanın yararlarından biri de damar yollarını temizlemesi. Haftada bir ya da iki roka yemek kalp ve damar sağlığı için çok faydalıdır.